Evet, maskemizi de taktık. Bu şekilde ineceğiz. Şöyle bir çekişle biz yavru balıklara toz yemi hazırlayacağız. Tabi sokağa çıkma yasağı var şu an. Şöyle de bir size paylaşayım dedim. Bahçede yapacağız. Yani sokağa derken bahçeye ineceğiz. Bunları ezip size de paylaşacağım. Yani balıklara nasıl veriyoruz bu toz yemleri. Bunu size de paylaşacağım arkadaşlar. Evet. Yemeği ezdik. Şu ince kalan kısımlarda ne yapacağız? Şöyle yarım damızlık balıklarımıza vereceğiz. Şöyle bakın. Tam böyle yavru balıklar için. Hatta diğer yavru balık yemleri var. Onlarla da karıştıracağım çok ağır olmasın diye. Burada da yaptık. Bunlar da dediğim gibi damızlık, yarım damızlıklara vereceğiz. Bakın burada toz halinde. Evet, toz yemleri hazırladık arkadaşlar. Bunlar özel toz yem gerçekten. Videoda zaten izlediniz. Toz yemimiz şöyle. Bununla normal şöyle elimizdeki toz yem var. Bununla karıştırıyoruz. Çünkü bu aşırı protein yüklü bir yem olduğu için sırf bundan vermiyoruz. Karıştırıyoruz. Bunları da bugün yayınlanacağımız, yayına açacağımız sitede zaten siz de göreceksiniz. Özel balık yemleri falan hepsini ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi Yemlerimiz bu şekilde. Bunlar özel yavru balık büyüten yemler. Yani normal şu mikro dediğimiz yavru balık yemleri. Bunda karışık mesela içinde zaten ürünün açıklamasında yazılacak. Spirulinadan tutun, diğer balık unu olsun, diğer balıkların renklerinde canlılık sağlayan ürünler, besinler hepsi olacak burada. Zaten yemlerimiz bunlar. Şimdi balıklarımızı göstereceğim. Burada da tabii ciklet balıklarımız için özel yemler olacak, karışım yemler olacak. Bunlara da özel bir karışım olacak tabii. Önemli olan burada balıkların karınlarında çöküklük olmaması, renkleri canlı olması. Şimdi buradaki yavru balıklarımız var. Şöyle bir göstereyim. Şimdi bakın buradaki balıklarımız 3 haftalık yavru balıklar. Şimdi bunlar boylandığı için şuradaki akvaryuma alacağım. Çoğu arkadaşlarımıza diyorum ki mesela yavru balıkları aynı boyda bir araya getirin. Mesela hızlı boylanan balıkları çıkarıp diğer boylanmış balıkların yanına koyalım. Bu yaptığımız toz yemleri buradaki balıklar için kullanıyorum. Bunlar 3 haftalık yavru balıklar. Gördüğünüz gibi hatta buradaki balıklara da veriyorum. Tabi her gün değil, 2 günde bir veriyorum. Çünkü diğer multivitaminli yemlerden de veriyorum. Cama yapışan ödül yemi dediğimiz yemden de veriyoruz. Tablet yemlerden de veriyoruz. Bakın buradakiler de hemen hemen cinsiyetleri belli olmuş ciklet balıklarımız. Bakın bunlar zaten boylandı. Bunlar da yarın yer değişikliği yapacağım. Onları da şöyle göstereceğim. Onları da buraya alacağım. Buraya alacağım. Bakın arkadaşlar. Burada da aşırı boylananlar var. Ağız dolu balıklarımız var. Buradaki mesela aşırı boylananları da buraya alacağız. Çünkü burada takipçilerimizden gelen oluyor. Onları da verdik. Balıklarımız azaldı. Buraya koyacağız. Dediğim gibi süreç böyle. Canlarım, aquariumexpress.com sitemizden de ürünlerimizi görebilirsiniz. Akvaryum Hobi Dünyası ile beraber güzel bir marka açtık.
Her şey akvaryum severler için, balık severler için canlarım. Böyle bir düzenlememiz oldu. İnşallah sizin de desteğinizi bekliyorum. Tecrübelerimizi sizle paylaşıyoruz arkadaşlar. Canlar, video son vermeden önce şöyle tekrar bir genel çekim alalım. Arkadaşlar, şöyle vitrini de hatta göstereceğim.